Arkadaşlar, kanalıma videoya hoş geldiniz. Şimdi sizlerle slime videosu yapacağız. Ee, malzemelerimi size tanıtayım. Kaşığım, kabım, hazır slime'ım, unicornum, iki tane el kremim, bir tane tıraş köpüğüm, bir tane özel kolon su yapıştırıcısı, yani yeni el kremim. Şimdi sizlere sürprizim var kabımın içinde. Evet arkadaşlar, şöyle hazır slime'ım. Çok güzel. Yani hazır slime da diyemeyeceğim. Şu önceden yaptığım slime. Yani fark etmişsinizdir. Şunun ağzı açık. Evet arkadaşlar. Neyse, şunu kenara koyuyorum. Evet arkadaşlar, kenara koyayım. Şimdi, şimdi yük olacak.